Derin bir yalnızlık içerisindeyim. Bir hiçim yani.
Hiçlik gerçekte nedir bilir misiniz? Varlığın zirvesidir. Yok olmak, toprak olmak, zerre olmaktır. Çoklukta yokluk olmak, kalabalıklarda yalnız olmaktır hiçlik. Bak, Kabe'nin etrafında neden dönüyor insanlar? Hiç düşündünüz mü? İhramını giymiş, ölümün provasını yapan insan aslında zerre olmaya soyunuyor. Atom zerreciklerinin etrafında dönen elektronlar gibi kimi güçlü, kimi zayıf. Kefenleriyle tavafın içine dalıyor. Zerre oluyor. Maddenin en ufak parçasına dönüşüyor. Kalabalıklar içinde yok oluyor. Hiç oluyor. Ve aslına dönüyor.